Gideyim.
Alkışlarla Aleyna'yı podyuma davet ediyorum. Hoş geldin Aleyna, nasılsın?
Hoş bulduk Seray Hanım. İyiyim. Sizler nasılsınız?
İyiyiz. Bugün senin için heyecanlı bir gündür. Çünkü ikinci sıradasınız. Aleyna, e, Sabiha ile birlikte.
Evet.
Özde'nin hemen arkasından geliyorsunuz. Kolye şansınız var tabii on puan üzerinden değerlendirileceğiniz için. Senin konseptin nedir? Eşinle nasıl kutluyorsunuz?
Ben şöyle bir şey hayal ettim. Yani aslında olmasını istediğim şey şudur. Ee, bir ev almış. Ee, deniz kıyısında böyle. Çok güzel, büyük böyle terası olan, bahçesi olan bir ev. Ee, onun terasında işte bir organizasyon şirketiyle anlaşmış. Oraya böyle çok romantik bir işte böyle ışıklar, mumlar, ortada bir masa. Ee, kemancılar gelmiş.
Kemancılar.
İşte bir tane değil yani birkaç tane keman çalan.
Ee, kemancılar.
Çalgıcı canım. Çalgıcı olmasın onlar.
Hayır, çalgıcı değil.
Yok, ça
Kemancılara takıldım ben.
Var.
keman çalan.
Keman tek gelir ya genelde, onu söylüyor.
Cello, keman cello ekibi.
Hayır, biliyorum çoğul da kemancı denmez onlara.
Keman çalan insanlar. Yok, bir şey eksik sanki.
Bir orkestra tutmuş diyebilirsin
Evet, bir
Orkestra.
mesela.
orkestra. Evet, teşekkür ederim. Bir orkestra tutmuş. İşte e, beni evden aldı. Hadi diyor bir yere gidiyoruz. Sonra işte ben görüyorum ama hediye olarak da.
Seni evden alıp baş kendi evi, oturduğunuz evden aldı, yeni eve götürüyor.
Evet, yeni ev almış. E, hediye o sürpriz.
Sürpriz mi bunların hepsi?
Yani yok, bulamayız tabii böyle bir adam da hani hayal.
Hayır ya ben sadece e, hayal e, konseptim.
<laughs>
Yok zaten öyle bir adam, emin ol.
Sonuçta burada da hep konseptler
Biliyorum.
Böyle de.
döndü. E, bunların hepsi konseptine göre sürpriz mi?
Evet, sürpriz.
Tamam.
Sen peki seni aldı, nereye gidiyorsunuz diye düşünüyorsun?
İşte bilmiyorum ben.
Çünkü ona göre giyindin ya evden çıkarken.
Evet, ben işte böyle bayağı şık hazırlanmışım. Hani en kötü şey dedim, hani Boğaz'da bir restoranta götürür. Yani götürsün diye düşünüyorum.
Restoran kıyafeti mi bu?
Ya Seray bir şey sorabilir miyim?
Bir dakika sor, sor
Hayır ama
Bir şey sorabilir miyim?
hayatım.
şöyle.
Şimdi sus kız. Şimdi bir şey soracağım.
Özür dilerim. <laughs> Bir döndürdü ki böyle.
Kemanla başlayıp
Evet.
Ankara'nın bağlarından girip erik dalı oluyor musunuz günün sonunda?
Ben olurum.
Hepimiz oluruz.
Ben
Çünkü ben ben
Herkes olur.
ben
ben bundan anlıyorum bir
Hepimiz
yaparım ya.
tek.
oluruz.
Hepimiz öyle oluyoruz.
Ben sonuçta mesela D J'lik yapıyorum ya.
Gülşah Hanım, ben mesela
Sahne alıyorum filan. İlla ki bir Ankara'nın bağları olmasa bile erik dalı gevrektir, çalınır ve büyük tepki, coşku alır.
Dalı. Evet.
Her ortamda.
Aynen öyle. Evet.
Ama bu her yerde
Ama mesela ben
Her yerde.
böyledir.
Hep öyledir ya.
ama abicim mesela benim hayatımda şöyle bir eksik var. Mesela ben kemanı gerçekten hiç hayatım boyunca yakından bile görmediğim için ben direkt abi mübalağa yapıyorum.
Çok severim Gülşah. Çok da yakışırsınız kemanla dans
Klarnet mi gördün?
Şöyle bir şey söyleyeceğim.
etmeye hayatım.
Genelde ben ben hiç e, kemanı yakından görmediğim için direkt erik dalıyla giriyorum mevzuya.
Klarnet mi gördün yakından?
En iyisini yapıyorsun.
Çünkü erik dalıyla girince konu başka bir yere gidiyor. Eğer kemanla olursa sakin bir ilişki olur o.
e, yıl dönümü hediyesi olarak da bana bir at almış. Çünkü ben atları çok seviyorum.
At nerede? O da mı terasta?
Yok hayır, onu böyle bahçenin bir kenarına bağlamış. Ama güç şey... E,
Atları alıp bahçeleri, deniz kenarındaki evleri bağlıyorlar mı?
hayır, deniz gören bir ev.
Yo doğru, Burcu konsept.
Ya hayalim çok çok mu uçuk olmuş?
Eee Aleyna Allah'ım ne
Yavrum nereye gidiyordu?
Ütopik.
Ay bir şey söyleyeceğim.
zaman bitecek bu konsept?
Ütopik bu.
Ben yani hakikaten nereye gidiyordu?
Yani
Ev nerede peki? Semti de söyle.
Atı alan Üsküdar'a geçmiş, evet.
Hayır. Belki de başka bir yerde. Hani Silivri tarafında bir yerde.
ama böyle işte bir evin terasını çok şık yapmış. Bahçenin kenarına da böyle Ahalteke'de bir Türkmen atı var.
Bir at bekliyor orada. Belki gece ata biner
Ona da baklamış.
Yok bilmeyeceğim, o sürpriz olmuş işte. Ben de ona hediye aldım,
Zaten
Zaten
getireyim mi?
binemezsin, bilmeyeceğim
binemezsin.
Yok binemem zaten.
ya. Yani.
Dur dur anlatsın çok.
Hediye aldım ben de.
Sen de ona hediye aldın.
Evet, onunki kadar büyük değil ama.
Göster sen de hediyeni.
Adam o kadar ev almış, araba almış, at almış.
Uçmuş gitmiş bizim kız.
Bakalım ne almış bu.
Korkuyorum.
Ha, top almış.
Senin hediyen?
Adam sana at almış.
Ev almış.
Sen gittin ala ala basket topu mu alıyorsun?
Ama öyle
Ama özel imzalı.
Atların fiyatları ne sen biliyor musun arkadaşım?
biliyorum Kemal Bey ama öyle bir...
Evet, ben de biliyorum.
Ama şimdi düşündüm,
Evet.
Evet seninki...
e, benim eşimin her şeyi var yani. Hani ne bileyim bir gömlek alsam çok mutlu olmaz. Ama benim eşim e, N B A hayranı. Böyle eve bir geliyor, açıyor televizyonu, benimle ilgilenmiyor, sürekli e, basketbol maçları izliyor.
Tamam.
Sonra ben de bir arkadaşımla konuştum. E, LeBron James'in yan komşusuymuş.
He he.
Dedim ki onun dedim...
Bir şey söyle aşkım.
<laughs> İşte ben de eşime mutlu olacağı imzalı LeBron
Ne yapıyoruz?
İmzalı bir basket çok anlamlı.
James'in basket topunu aldım. Ama mutlu olur belki diye düşündüm. Çünkü çok sev seviyor.
Ay hala konsept mi anlatıyor?
Ya hala konseptteyiz.
Yok yok bu hediyesi.
Ha.
Bence de mutlu olur, olur. Erik Dalı'na doğru gidiyoruz. Siz topu at... at. <laughs> Jüriyi de coşturdum.
Evet, pota neredeydi diye ben başlarmışım saydırmaya.
Foto şurası.
Voleybol oynayalım.
Foto şurası.
<laughs> Bence de potamız yok diye. Evet, anlat Aleyna, dinliyoruz. Kafamıza gelirse mahvoluruz.
Bu kadar Gülşah Hanım, bitti.
Ne?
Bilmiyorum, biraz uçuk oldu ama.
Basket topuyla voleybol oynuyoruz.
Bir dakika Alo.
Biz, bizden
Evet, anlat.
Anlatayım, bitti.
aksini bekleyecek bir insan yok herhalde.
Sonra
Şimdi hayatım ben şuna takıldım.
Sonra işte
Yani eşin seni bir yere şık bir yemeğe götürecek diye düşünerekten uzun kadife bir elbise giydin.
kestirmek istedim. Ee, şurayı diktirdim hatta biraz.
Evet. Nasıl bir şey yapmak istedin?
Ya biraz daha hani böyle hem restoran için uygun olsun hem de böyle uçuk bir yere götürürse de uygun olsun. Hani bu daha birazcık abiyeyi...
Mesela uçuk bir yerden kastın ne senin hayalinde?
Ya bilmiyorum ne yapabilirler bilmiyorum. Çünkü genelde ben mesela ilk konsept düşündüğümde...
Yani şimdi kendi konsepti dahilinde e, e, bir, bir şekilde yeni yollara sapılıyor.
Uçmuş zaten.
Evet.
Hani çok şık bir restorana gidersem de uygun olsun, uçuk bir yere gidersem de uygun olsun diyorsun ya, o uçuk yer neresi?
İşte böyle bilmiyorum artık böyle bir yer mi kapatır, ne yapar böyle.
Aleyna, bir şey sorabilir miyim?
Evet, evet,
Batıyorsun, anlatma.
Bir şey sorabilir miyim?
evet,
İstanbul'un biraz dışında uzak bir yerdesiniz.
evet,
Kemancılar geliyor kendi deyimiyle.
evet.
Adam sana at alıyor. Sen de ona top alıyorsun.
Sen ona top alıyorsun.
Na Ali topu tutmu, ne yapıyorsunuz da anlamadım ama ben bu topa girmem, onu biliyorum.
Ya,
Çünkü ben anlamadım ve bu yani bitmek tükenmek bilmeyen bir konseptimiz vardı
ya bana at alsın isterdim Gülşah Hanım.
Şu on beş dakikada konsept anlatıyor değil mi?
Doya Doya Moda tarihinde.
Evet.
Konseptini artık yok, bir yerinden tutturacak.
Sonra ne oluyor Aleyna, anlat.
Sonra işte oturup yemek yiyoruz. İşte ben ya, diyor ki sana at al.
İşte yemek yiyorsun sonuçta.
Başka davetli yok değil mi? Sadece eşinle sen varsın.
Yine yemek, yine yemek.
Evet evet başka kimse yok. Zaten kemancılar, keman çalan or- orkestralar da hani bir süre sonra gidiyor.
Süslenmiş yemek konsepti.
Şimdi e, dışı...
Terasta değil mi? Donuyorsun. Evet kızım.
Hocam tarihi sormadınız.
Tarihi ona göre söyleyecek.
Aha, bak şimdi.
Uyandı bir tane. Uyandı.
Uyandılar.
Ben uyandırdım çünkü ama yemem ben.
Artık tarih sormayız.
Uyandırdın.
Yemem ben.
Artık e, o yüzden sormayacağız tarihi.
E ne e, tarih sorar mısın neymiş?
Söyle, ona uygun bir şey söyleyecek.
Yok söylesin.
Söyle bakayım.
üç Temmuz.
üç Temmuz. Temmuz'da kadife
Kadife.
Kadife
giyiyorsun.
Kadife giyiyorsun.
giyiyorsun. Yani çocuklar batıyorsunuz ya.
Herkes ta- tarih söylesin lütfen. Her türlü çürütürüm.
Açık olduğu için. Battım değil mi?
Temmuz'da
Gerçekten Temmuz'da
Evet.
kadife giyemezsin.
kadife.
Merhaba.
Hoş bulduk. Kendini yaktı.
Kış desen bile kurtarın, üstüne bir şey alıp kurtarırdın.
Kış olur.
Böyle bir elbiseyi.
Eylül'de bile giyemezsin.
Aynen.
Eylül çünkü sıcak.
Onun için sus.
Sustum hocam.
Bir dön bakayım kendi etrafında.
Battıkça batıyorum, farkındayım şu an. Paçalarım biraz uzun kaldı, bunun farkındayım. Basıyorum
Etek
Eteği demek
artık.
boyun.
istiyorsun herhalde.
Etek boyu, paça değil, pantolon
Paça, paça
Etek boyum.
yok bacağında.
nerede?
Evet, etek boyum.
Fiyatları alalım.
Fiyatlar, e, stilettolarım doksan T L. E, elbisem beş yüz T L'ydi, dört yüz T L'ye aldım. Çantam seksen T L'ydi hediye, takılarım da otuz T L.
Saçın makyajın gayet sade. Ee, elbise Temmuz'da niye kadife elbise seçtim bilemiyorum. Rengi güzel. Boyu çok uzun. Ee, siyah bir ayakkabı çantayla kombinlemek yerine mesela buna çok uygun aynı renk, aynı tonda ayakkabılı, ayakkabı ve çanta bulabilirdin.